Arkadaşlar barbun da bir sürü çeşidi var. Kaya barbun var 2-3 bin lira. Keserbaş barbun vardır. Ha? Ha tabii.
Anlamazlar çünkü sahi sana.
Heh, doğru. Keserbaş barbunu var. İşte 600-500 bin arasıdır. Şimdi Hollanda barbunu gelmiş. Aynı kaya barbunu gibi iri iri. Onlar 1000 lira civarında gidiyor. Paşa barbunu diye aslında barbunla alakası olmayan bir balık. 200-300 lira pazarlarda. Onun barbunla alakası yok aslında. Adı barbun. Hadi iyi seyirler.
Yani Yılmaz abi seni torbacı yapayım ben bugün.
Mezat başlıyor.
Tamam, bugün torbacı olayım.
Hadi gel. <laughs> Ama öyle tembellik yok.
Yok.
Hareketli olacaksın, hazırla kendini.
Tamam.
He. Bir Bismillahirrahmanirrahim de.
Rahim. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Evet beyler, hanımlar, hepiniz hoş geldiniz. Satışlarımız başlıyor. Güzel bir 860 gram gelen bu güzel levrekle başlıyorum. Burayı olduğu gibi 500 liraya açtım. Evet beyler, bu güzel levreye 500. Yaz ablamıza gitti. Bırak abi, sen torbayı aç abi.
Tamam.
İşte acemiler işte.
Öğreneceğiz.
Ya,
Açılışı siz yaptınız.
Al abi.
<laughs> sen doldurdun mu bana bırak elime.
Tamam.
Evet beyler, gene 1,5 kilo 1.580 geliyor bu güzel levreğimiz. Burayı olduğu gibi 1200 dedim. Bu levreye 1200 beyler. Yaz abi, 1200 gitti. Ben geldim.
Tamam, aldım, hallettim.
Evet beyler, iri bir levreğimiz geliyor Yılmaz abi. 2,5 kilo geliyor bu güzel levrek. Evet beyler, bu güzel 2,5 kiloluk levreye olduğu gibi 2100 lira veriyorlar. Yaz abi, Yılmaz abi gitti bu güzel balık.
Ne alacak? Orada kendim.
Evet geliyor gene güzel bir levreğimiz geliyor arkadaşlar. Ey maşallah, kuzu geliyor kuzu. 1-2 kilo geldi bu güzel levreğimiz. Burayı olduğu gibi 1800 dedim. Bu levreğe 1800. 2 kilo beyler. Burayı 1800. Çeviriyorum abi bunu yerine. Kuzuyu yerine bırakıyorum. Evet yılanlar geliyor beyler. Yılan isteyenler. İrilerden seçer misin kardeşim benim? Heh. Bir tane daha öyle o boylardan. At elindekini. Heh. Evet güzel bir yılan balığımız geldi. 1 kilo 300 gram gelen bu güzel yılan balığı. Abi suda balık gelmeyecek önüne. Ben kaldırdığımda sen poşeti açmış olacaksın.
Tamam, tamam.
Böyle gelme yanıma doğru, müşteri göremiyor. <laughs> Evet beyler, 1 kilo 300 gram gelen bu yılana olduğu gibi 500 dedim. Bu yılan balığına 500 beyler. Yaz abi bir tane 500. Aynen böyle abi. Bağlıyor atıyor öyle. Evet gene yeni yılanlar devam ediyor beyler. Gene aynı iki tane yeni yılan. 1 kilo 300 gram geldi. Burayı da 500 dedim. Bu yılana da 500. Burayı da 500. Çeviriyorum abi.
Gelme yılan balığı abi, gelme. Levreklerle devam et. Burada da yılan gelme. Evet, güzel bir yılan balığımız geldi. 900 gram gelen bu yılan balığı.
Levrek.
<laughs> Gidiyor abi. 900 gram gelen bu güzel levreye böyle olduğu gibi 700 dedim.
Güzel bir yılan balığımız geldi.
Burayı 700'den fazla veren var mı? Yaz abi, 700 gitti. Alışıyorsun boyuna. Geliyor arka arkaya. Gelsin abi. Fark etmez ya. Beyler 1 kilo 480 gram gelen bu iki levreye olduğu gibi 1100 dedim. Burayı 1100. Bir, yaz abi. 1100 orada. Gene iki levreğimiz geliyor arkadaşlar. Gene güzel iki levrek. 1 kilo 380 gram. Burada 80 gram fazlalığı var. Olduğu gibi burayı da 1100 dedim. Yaz abi bir tane daha 1100 gitti tam karşıda Yılmaz abi.
Çıkar onları.
Çıkar abi çıkar, biz deneyelim onları. Üçünü de koy bakalım, orada bir güzellik yapalım. 3 tane yılan balığı. Cem sana vereyim bunları. 1,5 kilo geliyor beyler bu güzel yılanlar. Hepsine 600 dedim. 1,5 kilo beyler. Buraya olduğu gibi 600. Çevirdim abi.
Dışarıda kimse pişirmek istemiyor.
Abi dışarısı dışarısı var mı? O balığın güzelliği yeter ya. Ey maşallah, yeni Meksinarlar geliyor. Kuzu gibiler. Bir tane daha koy.
Maşallah.
Dur bu 1 kilo 400 gram. İlk önce bunu satayım. Evet beyler 1 kilo 400 gram gelen bu güzel iri Meksinar'a olduğu gibi 450 lira veriyorlar. Yaz abi.
500 verdi.
Alsana. Abla. Evet beyler 1 kilo 800 gram gelen bu güzele de olduğu gibi burayı da 600 lira veriyorlar. Yaz abi bunu da aynı yere. 2 oldu abi. Koy iki tane abi yere. 1 kilo 600 gram gelen bu güzel balığa burayı da 400 veriyorlar. Yaz bunu da abi. Çıkar hesabı şimdi abi burayı.
450. Tamam. Alırız.
Nereden kaçtı? Alsana balıkları yavrum.
Buraya mı geliyor?
Yılmaz abi. Büyük balığa büyük poşet kullanacaksın.
Bir
Heh, adam dur ben sana tembelliğe kaçtı.
Çok.
<laughs> Evet beyler 1,5 kilo gelen bu güzel beksinlere. Burayı da olduğu gibi 400 dedim. Burayı da 400. Çeviriyorum abi.
Üçü Cihan'ın mı?
Olmaz abi. Mandıra filozofu zaten.
Evet.
<laughs>
Ver kilo yap abi. At abi onu. Tamam. Evet beyler, 1 kilo 100 gram gelen bu güzel mercana olduğu gibi 600 dedim. 650 geldi. 700 arkamda. 750 geldi. 800 geldi. Yaz abi, 800 gitti bu güzel balığımız burada. Evet, mercanlar devam ediyor gene beyler. İrili ufaklı geliyor. 1 kilo 380 gram gelen bu mercanın hepsini 600 dedim. 50'si var. Yaz abimize gitti 650 lirayla tam abi karşıda. Evet, güzel lidakilerimiz geliyor beyler. Bir tane atıyor abi. Bu güzel kaba lidakiye 1 kilo 100 gram. Burayı 500 dedim. Yaz bir tane 500 lira kanama gitti. Evet beyler, gene 1,5 yap balığı abi. Evet beyler, 1,5 kilo geliyor. Güzel bir lidakimiz. 1,5 kilo gelen, 1 kilo 600 gram gelen bu lidakiyi olduğu gibi 600 dedim. Yaz abi bir tane 600 gitti. Görüşürüz yavrum, kendine iyi bak.
Şimdi 600 bende.
Orada solunda abi. Evet beyler, 1 kilo 600 gram gelen bu balığa burayı da olduğu gibi 600 dedim. 1 kilo 600 gram beyler. Bu lidakilere de 600. Burayı da 600. Granyoz gel abi. 3 tane iri granyoz geldi beyler. 1 kilo 400 gram gelen bu. Levrek ayarında bir balıktır arkadaşlar. Olduğu gibi burayı 500 dedim. Burayı 500. Yaz abi, gitti burada abi. Bekleme yapmayalım abiler. Evet, gene 3 tane geliyor. 3 tane güzel geliyor.
Görüşürüz kardeşim. Bakıyorum.
Koy hepsini be.
500.
Evet beyler. 1 kilo 800 gram gelen bu granyozların hepsine 700 dedim. Hepsine 700 beyler. 1 kilo 800 gram beyler. Levrek ayarında bir balıktır arkadaşlar.
Yaz.
Yaz abi bunda. 700 lira gitti abi. Olduğu gibi ver abi. Abi buyur abim benim. Levrek geliyor. Eyvallah kardeşim. Evet beyler, 1 kiloluk güzel bir levreğimiz geldi. Burayı olduğu gibi 800 dedim. Yaz abi, 800 gitti bu güzel levreğimiz. Bu tarafta geliyor baba. Buyur sen de baba. Evet beyler, gene güzel bir 1 kilo 360 gram gelen bu güzel levreğe de olduğu gibi 1000 lira dedim.
Yaz.
1000'den fazla veren var mı? Yaz abi, 1000 lira da bu gitti. Burada abimiz de. Evet beyler, bir tane daha iri geliyor. Güzel bir iri balığımız geliyor. Sabah suyu 1 kilo 800 gram gelen bu balığa olduğu gibi 1300 dedim. 1 kilo 800 gram beyler bu levrek. Burayı 1300. Burayı 1300.
Yaz abi 1300 gitti. Bu güzel levreğimiz abimizde. Evet, yaşlı bir bekar aranıyor Yılmaz abicim. Sana satayım bunu. 600 gram gelen bu balığa olduğu gibi 500 dedim. 550 geldi. Yaz abimize gitti karşıya. 550 orada. Evet beyler, isteyen var mı bu güzelliği? Canlı canlı. Burayı olduğu gibi 50 kağıt dedim. Bu yengece 50. Bu yengece 50. Evet beyler. İsteyen var mı?
550 kimdeydi?
Evet beyler, 1 kilo 200 gram gelen 240 gram gelen bu levreye olduğu gibi 900 dedim. 900'den fazla veren var mı? Yaz abi 900 gidiyor bu levrek. Geliyor abim buyur. Gene geliyor, canlı canlı geliyor bir tane beyler. 1 kilo 300 gram gelen bu levreye de 1000 lira dedim. Bu levreye 1000. 1 kilo 300 gram beyler. Yaz abi 1000 lira solumuza gitti. Sol tarafımızda. Yeni bir tane geliyor yeni. Evet beyler. 1,5 kilo gelen bu güzel levreye 1 kilo 560 gram geliyor. Burayı 1100 dedim. Bu levreye 1100. Yaz abi bunda 1100 gitti sol tarafımıza. Evet beyler, 1 kilo 400 gram gelen bu güzel levreye. Burayı da olduğu gibi 1100 dedim. Yaz abi bunda 1100 gitti. Evet levreklerimiz geliyor beyler. Yeni bir levreğimiz geldi. 1 kilo 900 gram gelen bu levreye. Olduğu gibi 1500 dedim. Yaz bunu da abi 1500 gidiyor bu güzel levreğimizde. <laughs> Evet yeni bir mavraki geldi beyler. 1 kilo 300 gram gelen bu mavrakiye olduğu gibi 500 dedim beyler. Yaz arkaya 500 gitti abi arkada.
O yengeci de var. Yengeç de var abi.
50 kiyatta yengece yaz abi. Yani burayı canlıdır yalnız elini kaptırma. Evet iri topan isteyenler canlı canlı bunlar beyler. İri topan isteyenler. İki tane geliyor beyler, 2 kilo 200 gram gelen. Bu güzel balığı böyle olduğu gibi 700 dedim. Yaz abi 700 gitti. Bu iki tane iri balığımız ver abi bana doğru. Buyur biraderim.
Başka yok galiba. Başka 800 lira.
800.
800.
Evet beyler. Yine 2 kilo 240 gram gelen bu güzel balığa. Burayı da olduğu gibi 700 dedim. 2 kilo beyler 2 kilonun üstünde. Çeviriyoruz bunu abi. Topan gel 1 kilo oradan. İki topanlar bak şurada ikisi de. Bir de onu ver.
Ne yapmam lazım?
Evet beyler gene güzel bir topanımız geldi. 1 kilo 400 gram gelen bu topana. Olduğu gibi 500 dedim. Burayı 500. Yaz abi 500 gitti bu da solumuza.
Var mı numarası sende?
Burada iki topan var abi. Bak şunlar.
Bir de orada. Evet beyler gene iki tanesi 1,5 kilo geldi. Bu güzel topanlar. Burayı da 500. Yaz bunu da 500 gitti kardeşime.
Arkadaşlar çiftlik levrekler zaten 300-400 lira. Oradan devam edin siz. Bunlar deniz.
Evet beyler 1 kilo 300 gram gelen bu güzel balığa olduğu gibi 350 dedim. Burayı 350. Mavraki beyler. Burayı 350. Çeviriyoruz bunu abi.
Arkadaşlar burada sadece deniz var aslında.
İriye gelsene bir tek bakayım.
Levreklerin hepsi diğer balıklar dahil denizdir.
Evet beyler güzel canlı canlı bir iri mavraki geliyor. <clears throat> 1 kilo 300 gram gelen bu mavrakiye canlı. Burayı 500 dedim. 1 kilo 300 gram beyler. Burayı 500.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet beyler 2 kiloluk bu güzel levrekte bir indirim var. Olduğu gibi 1700 dedim. Bu levreğe 1700. Burayı 1700. 1600'den fazla veren var mı? Yaz kardeşime 1600 buna. Yılan gel abi tamam.
Az önce iri graniyözleri kaç?
Biz rahatladık zaten.
1,5 kilo 400 lira mı? Gayet iyiydi onlar.
Son tur olduğu için burayı çıkaracağım ya. Evet beyler güzel yılanlar geliyor. 1 kilo 200 gram gelen bu yılana. Burayı 400 dedim. Burayı 400. Ver onu buraya abi. Ahmet hocam şöyle alayım.
Gel, gel.
O şey sıra sıra olmaz ki. Kasalar ayrı birader. Şimdi çıkaracağım burada söylerim. Şimdi geliyor işte. İki tane yılan iri beyler. 1 kilo 700 gram geliyor. Olduğu gibi burayı 700 dedim. Hepsine 700 iri balık beyler. Burayı 700. Ver onu da buraya abi. Ver abi onu ver. Abi şöyle alalım onu da. Gel onu da abi. Koy. 2 kilo koy. Şimdi bu balık ayrı, o balık ayrı birader.
Sofistik, hakaret küfür etmedikleri sürece istedikleri yorum yapsınlar.
Bir tane daha koy.
Sorun değil. <clears throat>
Beyler bu 2 kilo. 2 kilo iri mavrakiye böyle olduğu gibi 500 dedim. Burayı 500. 2 kilo beyler.
Zaten 250 yazacaksın.
Koy tart onu abi. Oğlum bak hepsi değil birader.
Tamam işte orada Tamam yaz onu.
Tamam. Evet beyler 5 kilo geliyor bu güzel balığımız. Kilosuna 250'den fazla veren var mı? Yaz bunu abi 250 alın bunu. Satıldı bu abi. İsim ne birader? Selahattin yaz oraya abi.
Selahattin yaz. Bir de kefalleri çıkar yalnız abi. Onlar da değil.
İzmir Karşıyaka arkadaşlar burası.
Evet beyler. 1 kilo 800 gram geliyor burası da. Burayı da olduğu gibi hepsine 400 lira veriyorlar. 410 geldi. 420 geldi.
500.
Yaz abi.
500 dedi, 500. 500 dedi.
Yazdı yazdı.
Ben iki tane istiyorum kefal.
Kime yazıyordun?
Selahattin Selahattin.
Kefal bitti.
Koy hepsini abi.
Niye orada yok muydu?
Evet beyler. 1 kilo 600 gram gelen bu lidakilere olduğu gibi 600 dedim. Buraya 600. 1 kilo 700 gram beyler. Yaz abi. Bedava veriyorum arkadaşlar. Gel abi kefali de. Şimdi çıkaracağım abi. Sen ona göre koy şuraya abi. Evet beyler, bu temin 500 lira demiştim bu balığa. Burayı olduğu gibi 400 veriyorlar. Yaz abi arkaya, Cem'e gitti bu. Koy hepsini abi Selahattin üstüne.
Abi iki tane ablam istiyor.
İki tane orta boy, iki tane orta boy abi.
Tamam ben çıkaracağım abi, ona göre size girersiniz.
Tamam.
1 kilo 400 gram geliyor beyler. Burayı olduğu gibi
Ben kefal istiyorum.
Yapar onlar zaten abi.
375'ten fazla veren var mı?
400.
400 geldi. Yaz abi. Selahattin'e gidiyor. Koy hepsini abi. Koy abi hepsini. Evet beyler. Bir tane eli sarpası var. Sarpası bizden beyler. 3 kilo diye satıyorum. Burayı olduğu gibi 750 lira veriyorlar. Yaz abi Selahattin'e. Koy bunu da abi. Ver onu ya. Evet, balıklarımız yılanlardır arkadaşlar. Yılandan başka balığımız yoktur arkadaşlar. Alacak olanlar varsa.
Evet, afiyet olsun.
Osman abi şunu çıkarsana.
Görüşürüz.
Evet beyler, yeni bir levrek geldi daha. Canlı canlı. Güzel bir levrek geldi. 2,5 kilo gelen bu güzel levreğe olduğu gibi 2100 dedim. Burayı 2000'den fazla veren var mı? Yaz abi 2000 lira gitti. Yılmaz Bey. Oho. Kal kal olduğun yerde kal. <laughs>
Kaç para da o?
2000.
Ne tarafa?
Sol tarafta kardeşim de. Tamam geç abi. Evet beyler, yılan balığı isteyen varsa sıraya 300 lira kilo. Alacak olan varsa beyler 300 lira kilo.
Buraya ekleyeyim mi? Ekle. Bir dahaki var, çıkartayım mı? Çıkarma bir tane. 2900 Hakan kredi kartı var.
Tamam abi.
Arkadaşlar her gün 9.30'da pazar hariç her gün 9.30'da bu canlı yayınımız 2 yıldır devam ediyor. Hoşunuza gittiyse mezat yayını, ki bugünlerde balık çok az, balığın çok olduğu günler çok zevkli, çok güzel mezatlarımız da oluyor. Yayınlarımıza bekleriz eğer hoşunuza gittiyse. Yine hoşunuza gittiyse ekrana çift tıklayarak kanalımıza destek çıkabilirsiniz.
Beğeni yapan, yorum atan, videolarımızı paylaşan, hype atan arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Fiyatlar Ozaner yok ya, çok uzun süredir böyle fiyatlar. Çok fazla değişmedi aslında ama.
Alıverin, sana yardım edin bana.
Hatta levrekler daha pahalı olduğu zamanlar bile oldu yani.
Bir kasa lidaki yazsanız 250'den beşer beşer kilo.
Hakan.
Baytıra yazsana.
Sadece yılan balığı kaldı orada.
Baytıra yaz.
Kilo kaç dedi? 300 mü dedi?
Nergiz balık diye yaz işte ya oraya bir yere.
Ama sırasına diyor. Yani kasayı tamamen alırsan öyle diyor.
Ha, deniz kabuğu yaz.
Hı?
Deniz kabuğu yaz.
Hayır, sırasına dediği zaman kasanın tamamını alman gerekiyor.
Beşer kilodan 250'den 10 kilo. Baba orada.
Hı. Evet, Nevzat abi pek gelmez oldu ya. Sağ olun Mehmet Bey, teşekkürler. Aleykümselam, sağ olun.
Başka lidaki isteyen varsa beyler buradan yardımcı olayım.
Mezattan herkes balık alabilir arkadaşlar.
Lidaki isteyen varsa.
Herkesin katılımına açık. Zaten gelenler normal müşteri zaten herkes.
Senin kasaların orada.
Bireysel müşteri yani. Öyle esnaf bugün neredeyse belki şu arkadaş olabilir, bilmiyoruz. Nevzat abi de yok bugün. Nevzat abi diyorum pardon. Koça Ramazan da yok.
Tamam tamam hacı.
Alıcılar neredeyse %90'dan fazlası zaten vatandaş bizim gibi. Evet.
Beyler yılan balığı isteyen varsa 300 lira kilo.
Çok sağ olasın hacı. Hacım çok
Pazar hariç her gün var arkadaşlar.
300 lira kilo.
sağ olasın.
Sen istiyor musun yılanı ne?
Senin ne işin var diye sorsana ya.
Allah'ım.
Selamünaleyküm.
Bir zorla beni.
Yok, levreğim var elimde ya. Ben şurada var mı böyle bir kabacidaki ne var abi başka?
Yok, incelik yok.
Vardı hacı, birileri vardı.
11.800.
Yok, bu benlik değil. Benlik değil. O güzel de benlik değil.
Bana bak Osman abi.
He.
Bu benim saraf arkadaşımdır ha. Selamını getiriyor mu sana ara sıra?
Hakan 11.800.
Ben herkes tanıyorum oğlum. Sen oturduğun yerde de.
Gel sen buraya da tepeyim seni.
Valla mesela mercanlar yüksek gidiyor.
Bana saf bu benim.
Onu söyleyebiliriz.
Her sene bir saf.
Mercanlar diğer yerlere göre daha yüksek gidiyor.
Yok.
Ama topan, meksinar.
Güzel güzel.
Şimdi biz onu şöyle kıyaslıyoruz Ozaner.
Büyüğüm var elimde. Ben bunlardan bakayım, biraz daha iyisinden bakayım.
Dışarıda piyasada kaçtan gidiyor, ona göre kıyas yapmamız lazım. Şu an bilmiyorum mesela kefal piyasada ne kaçtan gidiyor.
Ya saat kaçta başladı ya? Saat 10'da.
Hakan 2.900.
Ama piyasada zaten
Arkada fazla yok.
topandır, mavrakidir, meksinardır. Her zaman
11.000 Sebo.
rastlayamazsınız yani. Bunlar
11.800.
800.
güzel kefal türleri biliyorsunuz.
Yok, parça.
Kart çek kart. Hesabı atamıyoruz bize, tehlikeli o abi. Şahsi hesaplar olduğu için olmaz bizde. Bu kooperatif hesaplarını ancak böyle çekiyoruz.
Baksana hemen kendine.
Bak millet çünkü çarşıdan pazardan kefal diye ceren kefal alıyorlar.
Ulan ben de var ya kaptım ben.
O da kokulu bir balık biliyorsunuz. Ondan sonra kefal yemiyor insanlar.
4 kilo abi.
Halbuki balıkçıların en sevdiği balıklardan bir tanesi topan kefal.
Al. Dök onu.
Hangi balıkçıya sorarsam sorayım topan kefal tek geçiyorlar arkadaşlar. Osman abi dahil.
1200 lira da buraya çekeceğim biraderim.
Kime sorarsam sorayım. Ben kendim de denedim.
Şey Bahri abi 1200 yazsana.
2-3 defa ben de çok beğendim.
Evet abi. Yılan. 4 kilo, 4 kilo 200 gram geldi.
Bak birileri vardı.
1200 yazdım.
Aynı balık. Aynı.
Evet. At o köpüğü de abi orada.
Mal sahibi arkada ha. Mal sahibi burada, hemen burada bak.
At bunu da abi.
Görüyor musun malın sahibi?
Gencay, abi poşet versene içeriden büyük poşet.
Balıkavı yayınları yapacağız tabii ki ama şu sıra lodos var denizde. Ve deniz maalesef çok av için müsait değil arkadaşlar.
Yandaş bana versin.
Yani uzunca bir sürede, hatta birkaç haftada çok açılamayız gibi geliyor. Yani zaten arkadaş teknesiyle gidiyoruz biliyorsunuz. Benim yok teknem.
Oltayın kaşını.
Yani güzel hava bekliyoruz onun için. Hava ılıman ama burada böyle olduğuna bakmayın. Deniz dalgalı olabiliyor. Biz amatör olarak avlandığımız için keyfimizi kaçıracak havalarda çok denize çıkmıyoruz arkadaşlar. Çünkü hoş olmuyor bu defa. O dalgada falan balık tutmak. Bakın <coughs> bu tekneler içeri alınmış dün falan. <coughs> Sebebi dış kısımda <coughs> çok fazla dalga olduğu için. <coughs> Evet, en iyi tekne öyle arkadaşlar. Arkadaşın teknesi doğru diyor.